Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü “Yapılan değerlendirmeler sonucunda belediyemiz tüzel kişiliğine ait varlık ve kaynakları etkin ve verimli kullanılması, giderlerde tasarruf sağlanması, halkımıza sunulan hizmetlerin nitelik ve nicelik olarak kalitesinin artırılması amacı bazı kararlar aldık” ifadelerini kullandı. Düzce Belediyesi'nin 3 yıllık gelir gider bütçe dengesini oluşturmak için çeşitli kararlar aldıklarını söyleyen Özlü, başkan ve başkan yardımcılarının onayı olmadan hiçbir harcama yapılmayacağını söyledi. Mali disiplin tedbirleri hakkında bilgiler veren Başkan Özlü “Her türlü ihtiyaçların karşılanmasında ihaleye çıkılmadan ya da satın alma işlemi yapılmadan önce mevcut imkanlar sonuna kadar kullanılacak. İş yükü, iş gücü analizi yapılarak ihtiyaca göre birimler arası personel kaydırması yapılacak. Hizmetlerin mesai saatleri içerisinde görülmesi sağlanacak ve zorunlu olmadıkça fazla mesai yaptırılmayacak dedi. Havuz sisteminin devam edeceğini, YEYPAŞ ve İNTAŞ'ın daha profesyonel şekilde yönetileceğini söyleyen Özlü “Tüm araçlarda havuz sistemine geçilecek. Açığa çıkan araçlar ifade edilecek. Bakım onarım masrafı yüksek olan araçlar tespit edilerek satılacak ve envanterden düşürülecek. Belediyenin mülkiyetinde bulunan gayrimenkuller tespit edilerek bunların envanteri çıkarılacak ve değerlendirilecek. Belediyemizin sahip olduğu emlak envanteri içinde diğer kamu kurum ve kuruluşlarınca kullanılan gayrimenkullerin Sosyal Güvenlik Kurumu ve Maliye Bakanlığı'na olan borçlarımıza karşılık takası yapılarak borçların azaltılması sağlanacak. Belediyenin su ve vergi alacakları en yüksekten aşağıya doğru tahsil edilme yoluna gidilecek. Su ve emlak vergilerinin kredi kartı ile taksitlendirilerek ödenmesi imkanı sağlanacak. Otobüslerin gelir gider analizi yapılacak ve verimlilik artırıcı önlemler alınacak diye konuştu. Başkan Özlü her yıl yapılan Ramazan eğlencelerinin düzenlenmeyeceğini bildirerek mevcut aşevi belediye başkanlığı tarafından işletilecek. Kamulaştırma işlemleri asgari seviyeye indirilecek ve 5 yıl imar programında yer almayan herhangi bir kamulaştırma işlemi yapılmayacak. Belediye şirketlerimiz olan YEYPAŞ ve İNTAŞ gelir getirecek şekilde yönetimsel ve işlemsel olarak yeniden yapılandırılacak ve profesyonel bir yönetim yapısına kavuşturulacak ifadelerini kullandı. Özlü, mali disiplin tedbirlerine belediyenin tüm birimlerinin uyacağını ve hiçbir şekilde esneme olmayacağının altını çizerek Düzce Belediyesi'ni hep birlikte ayağa kaldırarak başarı hikayesi yazacağız ifadelerini kullandı.